Ön tarafında olabilir. Sıkıntı yok. Yola da
Afişe gerek var mı ya? Afişe gerek, gerek yok. Gerek yok, gerek yok. Kendi elimizle büyüttüğümüz, ana sınıfından beri çok emek harcadığımız, anneciyle yanımızda büyüyen, korkuları var diye sudan bile korkan bir çocuk için gözümüzden sakındığımız Ebrar'ımızı kaybettik. Yani diyecek söz bulamıyorum. Çocuğumuz bugün bizimle değil. Geri getiremiyoruz. Hani e, başsağlığı orada konuşuyorlar ediyorlar da bize Ebrar'ı geri getirsinler.
Maalesef e, çalışma arkadaşımızın, mücadele arkadaşımızın çocuğunu kaybettiğimizde anladık ki tehlike çok yakınımızda. Çocukları maalesef koruyamıyoruz. E, işçi olan sanık duruşmaya gelmemişti. Talebimiz üzerine onun da yakalanmasına karar verildi. E, biz sonuna kadar sürecin takipçisi olacağız. Dosyanın Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderilmesi için de taleplerimizi sunacağız. Çünkü bu bilinçli taksirle işlenen bir suç değildir bize göre. En azından olası kastın tartışılması gerektiğine inanıyoruz. Ee, sonuna kadar takipçisiyiz.
Öyle mi? Bir fotoğraf alalım şöyle. Gel. Biraz geniş.